Hangi cümlede kara sözcüğü yukarıdaki kullanımın eş seslisi olarak kullanılmıştır? Evet arkadaşlar, dünya üzerinde denizler karalardan fazladır. Buradaki kara sözcüğü siyah anlamında değil de bir yeryüzü parçası. Dolayısıyla bunun eş seslisini arayacağız arkadaşlar. Kara haber burada mecaz bir anlam kullanmıştır. Mecazlar bir sözcüğün eş seslisi olamaz. Kara tren, evet buradaki kara sözcüğü yeryüzü olarak değil de siyah anlamına gelmiştir. Dolayısıyla buradaki kara sözcüğü ile cümlemizde belirtilen kara sözcüğü bir eş seslik vardır aralarında. C seçeneği de kivi karada yaşayan bir hayvandır. Evet, buradaki kara sözcüğü yine yukarıdaki ile aynı anlama gelir ama eş sesli değildir. Amcasının kaza yaptığını duyunca karalar bağladı. Burada da yine arkadaşlar deyim içerisinde kullanılarak mecaz olmuştur. Dolayısıyla B seçeneğindeki kara sözcüğü siyah anlamındadır. Yukarıdaki cümlede kara sözcüğü yeryüzü parçasıdır ve eş sesli olarak kullanılmıştır.